Yazılım mesleğini seçmek için gerçekten çok fazla sebep var. Bu videoda sadece en önemlilerini anlatmaya çalıştım. Kendi hayatımda yaşadıklarımı anlatmaya çalıştım. Bilgisayar benim için bir tutkuydu. Bu yüzden bu meslekten çok zevk aldım. Bu da avantajlarından bir tanesi bence. Gelin hep birlikte yazılımcılığın avantajlarına bakalım. Öncelikle çok fazla öğrenme kaynağı var. İnternet üzerinde işte YouTube videoları, makaleler, dergiler veya kurslar, dijital kurslar veya fiziki olarak katılabileceğiniz kurslar var. Bunun yanında üniversiteler var. Yani bu mesleğe başlayabilmek için çok fazla öğrenme kaynağınız var. İkinci olarak da bu meslek çok zevkli. Gerçekten programlamayı, yazılımı sevenler için yazdığı kodların çalıştığını görmesi bir insanın çok mutlu ediyor onu. Bunun yanında akşama kadar bilgisayarın karşısındasınız. Eğer bilgisayarları seviyorsanız, mobil uygulama yapmayı seviyorsanız, işte web sitesi ya da masaüstü uygulamaları yapmayı seviyorsanız gerçekten günün yazılımla geçen her saatinden çok zevk alıyorsunuz. Bir diğer avantaj da yazılımcılara çok fazla talep olması. Arkadaşlar, bugün çok talep var, yarın da böyle olacak. Hatta artarak devam edecek. Bundan emin olun. Ben 24 yıl önce başladım bu mesleğe ve 24 yıl önce bu kadar fazla talep yoktu. Ben aslında o zamanlar iş bulabilecek miyim endişesi yaşıyordum. Şu an çok fazla iş var ve bu her geçen gün artıyor. Yapay zekanın gelişmesi bence yazılımcıları iyi yönde etkileyecek. Onların işlerini elinden almayacak. Bir diğer sebep de yüksek maaşlar. Yazılımcıların şu an ortalama aldığı maaşlar asgari ücretin epey üstünde. Hatta birkaç katına çıkan işte senior developerlar var. Dolayısıyla yazılım mesleğinden kazanacağınız gelir sizi tatmin edecek. Yazılımcı olduğunuzda çok fazla kod yazıyorsunuz ve çözümler üretiyorsunuz. Yazdığınız kodlarda veya başkasının yazdığı kodlarda hata arıyorsunuz, buluyorsunuz, onları çözüyorsunuz. Dolayısıyla problem çözme yeteneğiniz gelişiyor. Ve bu yeteneği günlük yaşantınızda da kullanıyorsunuz. Yazılımcı olduğunuzda uzaktan çalışabilirsiniz arkadaşlar. Günümüzde birçok firma çalışanların uzaktan çalışmasını tercih ediyor. Veya işte haftanın belli günlerinde uzaktan çalışıp belli günlerinde ofiste toplanılıyor. Online toplantılar artık bunu mümkün kıldı. Çünkü takım arkadaşlarınızla online toplanıp görüş alışverişi yapıp işlerinize devam edebiliyorsunuz. Bilgisayarınız neredeyse işte kafede, parkta veya evinizde uzaktan çalışabilirsiniz. Yazılımcıların belli dönemlerde seyahat etmesi gerekebiliyor. İşte şirket merkezine veya eğer uzaktan başka bir ülkedeki firmaya çalışıyorsanız o ülkeye gidip gelmeniz gerekebilir. Bu da yazılımcının zevkli yanlarından bir tanesi. Eğer seyahat etmeyi seviyorsanız bu iş tam size göre.
Eğer uzaktan çalışıyorsanız bu size esnek çalışma saatleri veriyor. Eğer sabah erken kalkmakta zorlanıyorsanız biraz daha geç kalkıp akşam biraz daha geç bitirebilirsiniz işinizi. Veya kimi insan gece çalışmayı seviyor. Hani günün belli saatinde ara verip mola verip birkaç saat onu gece tamamlayabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Birçok firmada yazılım takımları var, bir veya birden fazla. O firmalarda çalışıyorsanız takım çalışması yapmanız gerekiyor. Bu da işte takım arkadaşlarınız olacağı anlamına geliyor. İşte onlarla sohbet, muhabbet edebilirsiniz veya bir yerlerde buluşabilirsiniz. Bu da sizi bir şekilde takım içinde sosyalliğe yöneltiyor. Yazılımcılık sizin yaratıcılığınızı geliştirecek. İster frontend tasarımı yapın, tasarım yaparak yaratıcılığınızı geliştirin. İsterseniz kod yazın, fark etmiyor. Akşama kadar çözüm üretmek sizi daha yaratıcı biri yapıyor. Yazılım dediğimde yazılım aslında bir sektör arkadaşlar. Tek bir meslek ya da birkaç meslekten oluşmuyor. En azından nereden baksanız 50-100 tane meslek var bu konuda. Biz en çok işte programcılığı biliyoruz. İşte akşama kadar ben kod yazacağım diye düşünüyor olabilirsiniz ama frontend tasarımcıları akşama kadar resim yapıyorlar. Veya işte UX designerlar var. Kullanıcıların kullanımlarını analiz edip tasarımlar geliştiriyor. Bunun yanında data analistler var, bilgileri analiz ediyorlar. Veya işte DevOps engineer'lar var, sistemleri geliştiriyorlar. Network'ünden tutun işte bulut sunucularına kadar bunların bakımını yapan, geliştiren mimarları veya yazılımcıları veya mühendisleri var. Bu komple bir sektör ve bence seveceğiniz mutlaka birkaç meslek çıkacaktır bu sektörde. Yazılımcılık çok saygın bir meslek. Sonuç olarak insanların dijital bilgisi çok fazla yeterli olmayabilir. Biz bildiğimiz için bu konuları farklı gözle bakıyorlar. Yazılımcı olduğunuzda sürekli kendinizi geliştirmeniz gerekecek. Teknoloji her geçen gün ilerliyor. İşte yeni yazılım dilleri veya yeni sunucu yapıları veya işte yapay zeka, bu tarz şeyler her geçen gün çıkıyor. Bunlara ayak uydurmanız için sürekli kendinizi geliştirmeniz, sürekli eğitim almanız gerekiyor. Yazılım küresel bir sektör ve evinizde oturup istediğiniz şehre veya istediğiniz ülkeye iş yapabilirsiniz. Bu da daha fazla iş imkanı, daha fazla kazanç anlamına geliyor. Sektördeki çoğu meslek fiziksel değil, daha çok zihinsel, yani düşünmeye yönelik. Bu da daha fazla zihinsel uyarım demek oluyor ve ileride işte Alzheimer vesaire hastalıkları yaşama ihtimalinizi azaltıyor. Yazılımcı olduğunuzda topluma katkı sağlıyorsunuz bir şekilde. Onların kullandığı, onların günlük hayatını kolaylaştıran uygulamalar hazırlıyorsunuz veya sistemler geliştiriyorsunuz. Bu da bir şekilde sizi tatmin ediyor.
Yazılım sektörü sizinle benzer duyguları paylaşan, sizinle benzer zevkleri olan insanların oluşturduğu bir topluluk aslında. Büyük bir aile gibi. Dolayısıyla yazılımcı olduğunuzda bu ailenin bir üyesi oluyorsunuz ve zamanınızı bu tarz insanlarla geçiriyorsunuz. Bu da hoş bir şey. Eğer yazılıma tutkunuz varsa kendinizi hızlı geliştirip kariyer basamaklarını daha hızlı çıkabilirsiniz. Diğer mesleklerdeki gibi işte belli ön şartlar yok. Ne kadar biliyorsanız o kadar kariyerinizi geliştirebilirsiniz. Yazılımcılık kişisel tatmin duygusu çok yüksek olan bir meslek. Yazdığınız kodlar hatasız çalıştığında veya işte sizin hazırladığınız uygulamaları insanlar kullandığında, onlar mutlu olduğunda veya faydalandıklarında siz de çok mutlu oluyorsunuz ve tatmin duygunuz gelişiyor. Kendi startup'ınızı kurabilirsiniz. Kendi fikirlerinizi hayata geçirebilirsiniz ve belki ileride bir gün 50-100 milyon dolar kazanabilecek şirketler kurabilirsiniz. Yazılım sektöründeki meslekler geleceğin meslekleri arkadaşlar. Yapay zeka ancak bizim işlerimizi kolaylaştırır. Bunun yanında her geçen gün daha fazla talep oluyor. O yüzden gelecek kaygısı taşımanız gerektiğini düşünmüyorum. Bu videoyu geçtiğimiz haftalarda yayınladığım yazılımcı olmayın videosuna devam videosu olarak çektim. Sonuçta size yazılımcılığın avantajlarını ve dezavantajlarını bir şekilde iki videoda sunmaya çalıştım. Siz iki videoyu izleyip kendi kararınızı kendiniz vereceksiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Kimseyi doğrudan yazılıma yönlendirmek ya da yazılımdan uzaklaştırmak değil niyetim. Haftaya pazar günü yeni videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.